Kanka adam var, adam var, adam var. İndirirsin onu, indirirsin.
Siliş kardeşim. Sanırım bir temizlik e,
Siliş, evet.
Yani işin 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 iyice tadı
sıkıntısı var.
Hizmetçi fantezisi.
kaçtı buralarda.
Antalya'da garip bir anne şeyi var. Takıntısı.
Özlemi.
Evet, bir, bir özlem var.
Antalya'da Rus olması gerekmiyor mu amına?
Gurbet.
<clears throat>
Tamam. Allah belanızı versin ya.
Bir de en alakalı burada da aynı. E, dümdüz aratmışlar kardeşim.